Haberleriniz inişli çıkışlıysa muhtemelen Trump'ı takip ediyorsunuzdur. Hadi bakalım, konuya girelim. 21 Ocak 2025'te Trump tüm ABD dış yardımlarını durdurmak için bir kararname imzaladı. Evet, doğru duydunuz. Dışişleri Bakanlığı ve USAID'den artık para yok. Ama durun, istisnalar var. İsrail ve Mısır'a askeri yardım devam ediyor. Neden mi? Çünkü İsrail her yıl 3,3 milyar dolar, Mısır ise 1,3 milyar dolar alıyor. Peki Trump neden böyle bir şey yaptı? Amerikalı vergi mükellefleri için bunun bir ahlaki görev olduğunu söylüyor. Dışişleri Bakanı Marco Rubio, yardımın etkinliğini ve önce Amerika gündemiyle uyumlu olup olmadığını inceliyor. Ukrayna için iyi haber var. Askeri yardım devam ediyor. Sadece insani yardım durduruldu. Ve dahası da var. Trump, Meksika sınırına 10.000 asker gönderiyor ve Rusya'ya yeni yaptırımlar uygulama tehdidinde bulunuyor. Bu arada, Suudi Arabistan ABD'ye 600 milyar dolarlık bir yatırım planlıyor ve devasa bir 500 milyar dolarlık yapay zeka projesi yolda. Bizi takipte kalın.